Herkese merhaba, ben Şenol. ARK Center Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Çalıştım. Kaç saattir oyundayım Allah bilir yani. <laughs> Bayağı bir oynadım. Sanatçı burada ne demiş falan olayına girmeyin. Bir şeyler deniyorum ya. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Buraları bayağı bir betonladım. Beton döktüm. Adaya beton döktüm. Onun dışında kurcalıyorum diyeyim. Yani ilginç yapı tiplerine çalışıyorum. Biraz beton fazla oldu. Büyük ihtimalle sonradan buraları biraz ahşaba çevireceğim. Ee, burası bizim ana mekanımız olacak. Ana mekan derken ana mekan diye bir şey yok. Tamamı ana mekan. Ama yani Smithy, Mortal and Pest ne durumdayız? Hala basıyoruz. Ee, işte büyük ihtimalle fabrikatör. Tahmin ediyorum e, upgrade station falan filan. Bura. Şuraya forge'ları koydum. Büyüğüne girmeyeceğim büyük ihtimalle ya. O topun altına girmeyeceğim. dört, sekiz, üç de burada var. Köşelere de koydum da ulaşılmıyor ya oraya. Yaptığım tiple birlikte kendimce baca yaptım. Kenarları kapattım. Burayı kapatmadım. Buna zaten ahşap gitmez de. Şuna belki bir tık daha ahşap olabilirdi. Yere muhtemelen bir miktar daha ahşap olabilir. Yani mekanları yaptıktan sonra yolu büyük ihtimalle değiştiririm. Yani o zaman adam olur. Ha bir de şöyle. Şöyle şöyle bir şeyler deniyorum. Bakayım diyorum nasıl oluyor. Misafir falan geldiğinde yani burada oturacağız da. Değil mi? Oha. Ne oluyor lan? Tamam boş verin, o kamera çalışmıyor. Kardeşim kamera mı? Yok hayret bir şey ya. Ha? Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Evet şu iki tarafta masa yok. Şey, ee, çatal bıçak neyse işte. Mortal and Pest yok. İngilizce yapmadım hala. Genel olarak yap diyenler var. Yapma diyen pek göremedim. Olabilir. Katıl olayı ufaktan bir gazlayanlar olmuş da yani cesaret edemedim ya. Başladım o işe girdim mi bu işten çıkamazsın yani. Millet katılacak sonuçta para verecekler. Hayırlı bir sorumluluk. Cesaret edemedim de o işe gireceğim gibi gibi. Emin değilim. Söz vermiyorum. Bakalım belki hani böyle haftada ne bileyim bir tane iki tane şeklinde bir şeyler olabilir. Ama öyle her güne render ayrı, upload ayrı yetişmez. Böyle ekstra çalışamam abi. Hiç vaktim kalmaz. Bak mesela videoların arasında falan oturup çalışabiliyoruz böyle. Bak burayı mesela çatıyla yaptım. Orayı merdivenle yaptım. Büyük ihtimalle genel olarak köşeleri ve şeyleri ahşapla biraz ahşap sokmak lazım ya buraya. Bir miktar bir bölüme metal olabilir. Bakacağız duruma göre. Çok fazla metalim yok. Bir miktar şurada metal eriyordu. Evet, ne kadar oldu? kırk dokuz.
O kadarıyla şişettirelim. Ee, narkotik falan o biçim zaten. De, etten sıkıntı. Ah, kaçırmışım. Şunun çürüme süresinde buradan alıyorum üzerime, açıyorum falan filan diye gidiyordum da öyle. Kaçtı o, neyse sağlık olsun. Yalnız hakikaten ilginç çalışma oldu yani. Özellikle şurası. Ya böylesini başka yerde göremezsiniz ya. Tamamen götünü oynuyordum. Bu, bu tutma şansı yok. Muhtemelen tek örneğidir. Daha ötesi yok. Videonun kalitesi falan gayet iyi. Benim de hoşuma gitti. Hiç sıkıntı yok. F P S şu an altmış sabit akıyoruz. Sabit derken hani ben altmışa da fix demedim aslında. Bir dakika lan. Şey falan mı açık? Ha, bu kendi yaptı bunu. Ben açmamıştım bunu. Çok da bir yere gitmedi yani. altmış. <laughs> yetmişi görmedi. Neyse iyiyiz. İyiyiz. Problem yok. Trike'ımız on numara beş yıldız. Durum şu, on K'ya kadar çıktı elti. Üstünü başını burada bir yere koyarım. Şimdi yemek kabı koyarım. Ve bu abinin üstünde tada crossbow'u da çıkartabiliyorum. Bununla yola çıkacağım. Valla en mantıklı şey de buradan da oraya kadar çok yol ya. Biraz terse düştük. Böyle bir durum var. Yani şöyle baktığın zaman oluyor lan, dur bir dakika. Buradan bakmayalım. Aa bir dakika. Ne alaka ya? Şeye giderim. Gider miyim? Tabii burada karlı bölge daha yakın. Karno Adası falan hikaye ya. Kar, kal, ama oraya gidene kadar da bizim içimizden geçerler gibi. Ya ben şöyle bir Redwood'a gireyim, ne var ne yok diye bir bakalım. Plan yapmayalım. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diye işin içinden çıkılmaz. Arkada o topun altına hiç girmem. Şunları bir alayım. Hepsini almaya gerek var mı? Bence yok ama miktarını bırak. Hop. Tamamdır. Her şeyim yolunda. Trike'ın üstünü başını da ee, muhtemelen yem kabına. Yani, yani şuraya bir tane mutfak yapacağım. Kafamdaki. Şuraya bir sera yapacağım. Şuraya biraz geniş bir hayvan alanı yapacağım. Ya, basit. Derken işte hani dümdüz kutuda olmayacak tabii, bir şeyler olur. Onun için şu anlık hani buzdolabı şey falan koymadım buraya. Yeme, yemek alanına koyacağım onu. Yemek pişirme yerine vesaireyi. Yemek kabını şimdilik buraya koyabilirim de. Devamında bakarız ona. Vallahi yüzerek mi geçsek daha sağlıklıydı. Onu da bir şey diyemeyeceğim. Şunu ama ne olur ne olmaz diye. Pasifi çalayım da. Yani dallama aşağıdan. Aha. Alfa mı lan o? Evet. Evet o alfa.
O alfa. Tabanmay daha iyiydi. Bekliyordum zaten. Yani burada bu böyle olacaktı. Çok açıktı yani. Ama alfa tahmin etmiyordum. Yine öbür dallama bir tane vurur. Onun için pasife koydum. Belki suya düşmezse aynen devam ederiz falan. Hala bir şey yok. Bayağı da uzakmış lan. Daha yakın görüyor. Merhaba canım. Bence bana bulaşma. Ben kısmetsizim bugün. Ne biçim balık lan? Peşimdeki köpek balığı da o. Ha ha basit yanında şeyler var ya. Anlamadım abi. Bayağı anlamadım. Oğlum bayağı mesafe varmış. Git git bitmiyor la. Hız ayarını yaptım bu arada gördüğünüz üzere. Yani belki biraz daha azaltabilirim. Ama çok saçma sapan hızlı gitmiyor en azından. Bir, bir tık daha da kısalabilir. Şükür be. Vallahi şükür ya. Salı almayaydı. Yok yok bir tık daha kısılabilir de çok da kısmak istemiyorum. Bu sefer Argent'ta falan bayağı yavaş kalıyoruz. Abi. Ah, şu, aha sen nesin? yüz kırk beş la. Uy, aslında. Hmm. Hmm. Nereye gitti o? Ulan şunun armorunu biraz adam edecektim ya. Şunun armorunu bir tık adam edecektim ya. Nereye gitti o? Daha dur dur. Dur dur. Oğlum çok vuruyorsun lan. Dur abi dur dur. Gözünü sevdiğim dur. Pompiş pompiş pompiş. Evet bu biraz piçlik oldu. Farkındayım. Ekmeğimizdeyiz kardeşim. Gelsin yüzsün vursun ne yapayım yani. Gideyim dayak yiyeyim biraz. Kafam atacak o bana. Beni iter yani en fazla. Pomçik. İş yapar iş yapar bana her türlü iş yapar. Lezzetli et evde kaldı işin kötüsü. Ee, burada yenisini bulurum abi eve gidip şittirene kadar. Bir miktar benim eltim azdı ama zaten ya. Bu ne lan? Bunu nasıl aldın oğlum sen şeyden? Çiğ. Çiğ lezzetli et galiba balina tam elli vermiyor muydu? Şu ışık pırpırı olmasa bir pırpır yapıyor. Hocam sana bulaşmayayım. Sen şu düşük level aslında bu olabilir. O kaç level? yirmi. Bence olur bu iş. Bize lezzetli et verir o. Buradan yolumuzu buluruz.
Pasif arkadaş ama. Hop gel bakalım. yetmiş sekiz tane fazlasıyla yeter o bana. Dallama gelmesin. Valla gayet temiz yerde çıktığımız gibi yüz kırk beş iyidir. Karno iyidir. Giremeyeceğimiz kolay kolay yer olmaz. Bir de armorunu eğerini adam edersek. Ki eğeri ne istiyordu bunun? Metal istiyor ya. Metal istiyor muydu ya? Metal istiyor. Artık istiyor, ne önemi var? Ya özellikle Pitara'ya hiç bulaşmıyorum. Yani soran da olacak çünkü bahsediyorum uçan binek olarak. Argent'a bakarız. Hatta duruma göre başka bir şey bile bakabiliriz. Fix abi, Pitara, Pitara geç. Gerek yok. Ama yakın zamana köpek balıklarından bir tanesini alıp diyorum şu balinalara. Bence bir kafa atmak lazım. Salmazlar ha bu herifler. Megalodon herifde çimento harcı istiyor. Ee, şeyin orada bu kuru kafanın, eğer öyleyse kuru kafanın içinde bayağı bir kitin, keratin buluruz. Burayı tam olarak nasıl yaptı? Orası bayağı açıktı. Üstü falan açıktı. Merak ediyorum orayı da. Biraz daha kapalı mağaramsı yaptılar herhalde. Oğlum bu ne la? Karnocu oldu burası. Sen kaç levelsin kanki? Ee, artı e, tuvalet. Evet, tuvalet yapmak gerekiyor. Ben unuttum onu abi. Unuttum yani. Tam yaşlı moruk gibi de. Tuvalet ne istiyordu ki ya? Boş boş üstümde hala çürütüyorum ben. Ha, kristalimiz yok zaten. iki yüz çimento açtım. <laughs> Ama tamam, onu şu an istesem de yapamazmışım. Ama hatırlattığın iyi oldu, eyvallah. Gelmişken şöyle inceden inceden kafayı sokarım ve Allah. Merhabalar, merhabalar. Ee, ben şunlardan çifter çifter otlanayım müsaadenizle. Bu kadar metal pişirme yeri yaptık. Metalimiz yok. Ayıptır. O ne lan? Ha, orada bir tane daha var. Karno tamam. Sahilde bekliyor. Zaten tam noktası da bizim sahile indiğimiz yer. Oraya dönüp oradan eve geri döneceğiz. De gelmişken bir Redwood'u ufak bir dolanayım. Nasıl yapmışlar? Ekstra inceleyeyim dedim. Daldım arasına da. Pego Mastak ne? Dallamalar işte ya. Uyuz ediyorlar. Her yerden kemirmeye çalışıyorlar abi. Ama tabanvay dolaşmakta yer yapmışlar yani. Harita bir acayip açıldı zaten. Neye göre açılıyor çözemedim. Salla dolaşırken de böyle karanlıktayım ben. Yan taraftaki aydınlık açılmış falan. Ya benim durduğum yeri düzgün göstermiyor. Ya da harita yanlış açılıyor diyeyim. Ne diyeyim.
Ya. Güzelmiş lan burası. Ses olmayan şelale oğlum. Ben asıl orasına takıldım. Hı? Şelalelerin yanına eskiden çok yapardım. Sonra bu sesleri beni çok darladı. Aa, kunduz var lan. Çok darladı. Kaç tane kunduz var oğlum? Dürbün de yok ki anasını satayım bakalım. Neyse. Ses yüzünden pek yanaşmıyorum artık ama şelale görsel iyidir ya. Burada ışıklar bir ayrı güzel. Bilmiyorum videoda ne kadar gözükecek bunlar, emin de değilim. Bu pırpır olayı da var zaten, onu da niye yapıyorsa. Ha, merhaba gençler. Leveller iyi ya, leveller iyi ya. yüz otuz beş, doksan beş. Sen hangisisin? yirmi Allah aşkına. Ortamlara bak ya. Filmlerde falan da hep böyle fantastik ortam gösterdiği zaman dev ağaçlar illa bir devrilmiş ve köprü yapmış olur yani. O şart. Olmazsa olmaz. Bayağı köprü. Arkasında da bir şelale var. Sislere gömülmüş her yer falan. Nasıl bir şelale bu? Şelalenin yanından çıkış da var ha. Nereye kadar çıkıyor? Orada ne var en ufak fikrim yok. Kurcalıyorum ben ya. Her yerler oldukça gösteririm. Hadi be. Osman abi değil Osmancık olacak lan böyle olunca. Yavrusu var oğlum. Kaç level kanki? Kaç? yirmi beş ne ya? Lan Osmancık. Yok yok. Büyüğünü bulalım, büyüğünü büyüğünü. Almışken büyüğünü alalım. Saçma olur bu. Belli ki yavrularıyla birlikte dolanıyorlar. İyi, onu ne devirdi o? Ha, merhaba. U çek, U çek, U çek, U çek. Öldük mü? Allah'ım görmedi Avel. Oğlum karnının şeyini. Aslında iti iti. İttire ittire olabilir ha. Ama riske girmenin hiçbir mantığı yok. Şeyimiz var sonuçta. Upgrade station'ımız var. Ha, level diyeceksin. Bunun artık leveli bayağı yürüdü ya. Aklımızda bulunsun abiciğim. Aklımızda bulunsun. Tamam. Oraya, oraya geliriz. Carno çok güzel experience verir o. Hele hele bizde var ya fuller yani experience. Abi aklım gitti bir an tüttü şerefsiz, başta göstermedi tütmeyi ya. Oy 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 oy. Yol bitince suya atlıyor. Yalnız suyun içi de nasıl gözüküyor bakar mısın? Tamam orada. Gıcır gıcır. Ya gidiyoruz gidiyoruz. Hayır. Diyorum ama. Belki de evet, hayır, emin değilim. Oğlum Pitera'nın üstüne öyle traka düştüğünü düşünsene. Boku çıkar vallahi. Oğlum alfanın yavrusu mu olur? Bu ne alfa yavrusu gibi?
Kaç. Gel buraya. yüz elli level yavru. Bayağı da alfa gibi lan herif. Uuu, bunu buradan götürmesi var ya. O ne ya? Kunduz. Kunduzlar yemiş olabilir ona ha. Salça olmuştur kunduzların mekanını. Onlar da hepimiz birimiz birimiz hepimiz için yuva için falan gibi beni takip edebilecek. Ya onu buradan eve götürme. Hadi bakalım. Aa, zaten içine et koymazsan bir boku götüremezsin kardeşim. Nereye götürüyorsun? Gel buraya, gel buraya. Ölecek çocuk. Tamamdır. İyidir bu ya. Ben bunu götürürüm ya. Bakın gerisini artık buna gömeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oğlum adamı sırf sudan çıkartana kadar adam büyüdü lan. <laughs> Ben size diyeyim, bunu eve götürmeden bu herif büyür. Yani ev uzak çünkü. Karada yine fena değil ama takılacak çok şey var burada. Aha da geldik. Vallahi ne kadar büyüdün lan. Oğlum küçüktü lan. Ee, iki dakikası var. Yok, ilgi istemedi lan iki dakika. Bu neydi bu arada? Hoş tamam da bu yüz elli yüz elli kalacak, öbür iki yüz küsür farkındaysanız yani. Bu yavru almanın en büyük derdi o. yüz kırk beş teminledim bunu. Dişi erkek de yani. Şekli hoşuma gitti ya. Rengi güzel. Ayrıca dişi erkek yanıma takılır. Ben gideyim eğer yapayım. Eğer yapayım trike oraya bırakayım, yüzerek geri geleyim. Çok mantıklı. Tamam sen burada dur. Geliyorum ben. Yavrum benim bu var ya, kıtalar arası yüzer ya. Hadi bakayım. Karnodan daha mı hızlı yüzüyorsun lan? Karno diyorum şeyden, pardon. Ee, Trike'dan. Muhtemelen ha. Deli gibi yüzüyorum. Alacağım canım, alacağım. Deniz canlıları alacağım. Takılıp takılıp duruyorlar peşime. Kaç tanesin lan? seksen beş altmış. Bir yer ayarlamam lazım abi onlara. Yer ayarlamadan olmaz o iş. Teleport olmadan da yakında bir yer olması lazım. Teleport olursa seçeneklerim çoğalır. Teleport içine gireyim, onun için de uçan bir şey lazım. Yani uçan şart da değil aslında. Uçan olmadan da şettirebiliriz. Şu arkadaki tepelerde de bayağı Obsidian var mı hatırlamıyorum da. Kristal metal falan en azından eskisinde vardı. Mayday, Mayday, we have a... Ya problem falan da yok yani. Salaklar tutturamadı. Haberler. Arkadakiler biraz bozdu işi. Tamam geçti geçti. Ben gidiyorum. Ama Megalodon'u da özledim yani. En son ne zaman gittik lan Megalodon'a?
Alacağım. Hepinizi alacağım. Abi benim mi hız ayarları bozuk? Oynayanlar söylersiniz. Bu Megalodonlar yavaşlamış abi. Trike'la da aynı. Tamam biraz hızlı yüzüyorum ben eyvallah da. Bu herifler biraz fazla geride kaldı ya. Ya tabii herif büyüdü, yaşlandı bile. <laughs> Gidip gelene kadar. Allah'ım ya. Tipini yedim. Şekil ya. Köpek balıkları da arkada bekliyor namussuzlar. Böyle sesini alırım. Ama bu daha güçlü olacak yani doğal olarak. Karno çetesi ya. Dişi bir erkek olunca da kısmete. Dal kanki dal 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 dal. Çevir oradan çevir oradan. Lan benden iyi dalıyor piç ya. Vallahi. Bizden iyi dalıyor. Şu anlık bir şey vurduğumuz yok da biraz kastım olur bu iş. Birkaç tane Peter'e öyle yalandan bakayım dedim. Oo ayıcık. Bakayım dedim de öyle çok bir şey yok ya. Bu da yirmi. Kardeşim bu orman bizim bundan sonra. Açılın. Tahmin ediyorum burada ne var ne yok sileriz ya. Ne gelecek ki bize öyle sürümürü bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ya sen nesin sen ya? Tipe bak. Ayıcık. Hayır hayır hayır. Yeter oğlum ya. Boş kalabalık yapıyoruz. Oradan götürmesi etmesi ama burada tatlış gözüktü yani. Bu ara zaten şeyde de YouTube'da da sürekli karşıma çıkıyor. Geçen gördüm bir tane ormandan kurtarmış adam ayı yavrusunu. Orman yangınından, ormandan ne ya? Orman yangınından kurtulmuş. Doğaya bırakmaya çalışıyor. Bırakıyor adam geri gidiyor. Ayı gidiyor tekrar bacağına sarılıyor. Yani hayatı mahvoldu garibim ama o anki sahne en azından tatlıydı. Onu biraz derinlemesine düşündüm mü içinde parçalanıyor yani. Karnavalı ne ya? Karnavalı ne ya? Karnavalı. Ama bunu İngilizce yapıyorum arkadaş. Allah kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Bu hakikaten böyle olmaz yani. Bu ne bu? Ee, Redwood'u ben biraz daha incelemek istiyorum da bugün vakit artık doldu yani, yapacak bir şey yok. Baya baya bir şeyler yapmışlar ekstra. Hani mağara da denir. Mağara, baya mağara bu yani. Ama hani Redwood'un da içinde. Sana. İşte falan bakmak lazım oralara. İlginç ara dere. P F'de var ya çok zorlanacak yer olur ha. Baya baya olur yani. Muhtemelen. Neyse efendim. Carno kardeşler mi diyeyim, ne diyeyim? Baba oğul alakası yok. Bakarız. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded.
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.